Fakat kameranın arkasında bizzat kendisi insan makineye karşı çatışmasını yaşamaya başladı. Filmde gerçek köpek balığını oynatamayacakları için bir robot yaptırmaya karar vermişler. Ancak yapımcıların baskısıyla filmi bir yıl önce gösterime sokmak durumunda kalınca e, robot da aceleye gelmiş ve büyük teknik sorunlar yaratmış. Çekimler aksamaya başlamış. Oyuncuların vaktinin yüzde sekseni teknede robot köpek balığının tamir edilmesini beklemekle geçiyormuş. Hatta bu bekleme durumunu bekleyen oyunculardan birinin oğlu bir durum komedisine çevirip tiyatro oyunu haline bile getirmiş. Teknik aksaklıklar nedeniyle filmin çekimleri yüz gün uzamış. Yönetmen artık işten kovulma noktasına gelmiş. Ama ne demiştik? Takıntı. Kendisi takıntılı biri olduğu için çalışmayan o mekanik köpek balığına rağmen gerçek denizde çekim inadını bir türlü bırakmamış ve yaşadığı bu zorluklar onun daha yaratıcı çözümler bulmasını sağlamış. Köpek balığını gösteremediği yerlerde farklı açılar deneyip çözüm üretmeye çalışmış. Takıntının sağlıklı hali bu olsa gerek. Bizi sıkıştıran, kısıtlayan ortamlarda bize yaratıcı çözümler bulmamızı sağlıyor. Yani kamera arkasında her şey mükemmel gitseydi muhtemelen film bu kadar iyi olmazdı.